Yağmur Hanım, bütün sorularınızı cevap aldığınızı umuyorum. Ama daha fazlasını öğrenmek istersiniz.
Bütün bu söylediklerin doğru olsa bile, ki bunu ben asla bilemem, iki aile asla dost olamazlar.
En azından düşman olmayalım o zaman. Belki bu konuşma bir başlangıçtır. Çünkü gelecekte sık sık bir araya geleceğimizi düşünüyorum. Ben bunu canı gönülden istiyorum da.
Benim gitmem lazım.
Bu kartım. Ne zaman isterseniz arayabilirsiniz.
Tamam, teşekkürler.
Ne işi var Yağmur'un burada?
Naz'ı ziyarete geldi. Sen iyi misin?
Ne verdin ona?
Ne?
Yağmur'a ne verdin? O senden ne aldı? Neydi o?
Kartımı verdim.
Yağmur'la görüşmeyeceksin, konuşmayacaksın.
Neden? Senin için bir sakıncası mı var?
Savcının kızı. Savcıyla uğraşırsın.
Bildiğim kadarıyla artık savcı değil. Ayrıca Yağmur Naz'ın kuzeni. Sizin bir ilişkiniz vardı değil mi?
Vardı.
Anlaşıldı şimdi. Artık yok sanırım.
Yok.
İçeri gel. Şu işin karşılığında ne istediğine karar verdiysen onu konuşalım. Sana borçlu kalmak istemem.
Ne? Ne yapıyorsun ya pislik? Ne? Allah Allah. Al, al.
Ne yapıyorsun? Kaza mı yaptıracaksın ya?
İlk işareti verdiğimde eğer çekseydin sağ böyle olmazdı Yağmur.
Sen kimsin de ben senden aldığım emri yerine getireyim pardon?
O heriften aldığın kartı yırtıp atacaksın şimdi hemen.
Şaka mı yapıyorsun?
Şaka değil, gayet ciddiyim. Hadi.
Yırtmıyorum.
Yağmur, sancaktarlardan nefret eden sen değil miydin? Ne yapacaksın? Kartını mı saklayacaksın şimdi adamı?
Kim olarak bana bu emri veriyorsun?
Bu insanlar sana zararı dokunacak olan insanlar, teşriki mesain olmasını istemediğim insanlar. Yararlı değil yani. Senin iyiliğin için konuyu başka bir yere çekme, seni kıskandığımdan değil.
Kıskanmış olsan da zerre umurumda değil. Çünkü o senin hissettiklerinin bende karşılığı yok Akgün. Ha ama çok merak ediyorsan söyleyeyim. Sancaktar bana ailesi hakkında ne merak ediyorsam sorabileceğimi ve dürüstçe cevaplayacağını söyledi. Ben de sordum. Yani ortada sır falan yok.
Sen de inandın.
İnandım. Bence gayet samimiydi. Nereden anladım biliyor musun? Çünkü benden etkilenmiş gibi gözüküyordu. Ne yapıyorsun?
Nerede kart?
Akgün, ne? Alamazsın, çantamı alamazsın. Ya verir misin şunu? Bırak. Ne zannediyorsun? Yırttın attın diye ben konuşamayacak mıyım o Sancaktar'la? Konuşacağım. Cezaevinden nasıl çıktığını da öğreneceğim. Çünkü her an ötecek biri.
İnce sol yap. Sağ yap.
Biliyorum.